Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bana hediye verenlere size bana hediye verenlere şu tilkiyi hediye edeceğim. Bu tilkiyi almak istiyorsanız P K X'den beni bulup göstereyim. Manifesto otuz altı otuz üç sekiz kodum. Adım Manifesto. Böyle. Kombinim de böyle bu şekilde. Arkadaş olmak isteyenler atabilir. Şimdi e, takas yerine giriyoruz. Ve orada bana hediye isteyeceğim. Hediye verenlere tilki vereceğim. Kim kazanacak bakalım. Bu bir meydan okuma gibi bir şey oldu. Neyse. Asil bir dur ya. <laughs> Şimdi girdim. Ee, bakalım hediye istiyor. Hediye al- bir dakika unuttum ya. Hediye almayı severim diyeceğim. Verenler var verirse ben ona ben yani verene ben şey vereceğim. Tiki. Evet. Oha çok tatlıymış. Cinderella demiş. Hediye almayı seviyorum. Verirse gerçekten. Şimdi bir dakika kapıyı kapat. Hediye almayı severim. Hediye almayı severim. Burada bana bir şey vermeyecekler. Vermeyecekler herhalde. Başka bir arkadaşıma artık gidiyorum. Gittim. Şimdi ben ee, ee, <gasps> çok tatlı doğaycı. Doğacı istiyorum. Çok tatlı gerçekten. Ben Zeyda'yla ben ona şimdi ne versem? Ne vereceğim? Umut ayıcı. Evet. Hadi bakalım ne verecek acaba? Doğacını gerçekten seviyorum ama hediye almayı da severim. Hediye almayı seviyorum. Hediye almayı seviyorum. Evet, o ayıcını vermiyor. Ne yapacağız? Şimdi hediye almayı severim diyeceğim. Hmm, hmm. Şu iki yüzlü teypi Diyeceğim. Evet. Şimdi
O evi benim üstüme verdiler. Müteahhitler kendi dedi.
şu bu yıldız kedimi. Onunla dişim çek. Hmm. Hediye almayı seviyorum diyeceğim. Lütfen bana hediye verin. Hediye verirseniz size tilki vereceğim. Hadi ya. Almıyorlar. Haklarını kaybediyorlar diyeceğim. Biri bana istek attı. Bakalım ne koyacak. Bulap koydum. Bende Noro var. Ee, yok tabii ki de hayır, yanlış koydum. Vereyim ki Hindistan cevizi olur mu? Lütfen. Birlik ayıcı asla. Birlik ayıcı diyor bir de. Sosis kofi. <laughs> İstemedi. Ne yapayım? Hediye verseydi bana ama şu an bedavadan tilki verecektim. Hem de beşinci seviye. Heh, biri bana hayır mayıcık diyor. Ee, çilek ayıcı var. Onda bakalım bende ne var. Ben ona hmm, ona verecek bir şeyim yok ki. Yani şimdi ona ne versem ki? Güneş ya ben de umut ayıcı var. O yüzden hani ayıcığın yoktu senin? Hayali ayıcıkmış. İnsanları kazıklıyor. Ben de yok diyeceğim. Ben de güneş ayıcı, güneş ayıcı yok. Bakar. İzlerse bu videoyu. Bak. Ben de yok. İşte. Arkadaşlar kim ya bende yok diyeceğim Allah aşkına. Hmm.
Asil, siz ne yapıyorsunuz orada?
Evet şimdi kimse hediye almayı istiyorum. Severim diyorum. Kimse vermiyor. Allah Rabbim. Hediye verirsem sana şey veririm Alara. Duymuyor ki beni, neden diyorsan. Öf, hediye almıyor.
Esila abla götün başını yıkamadı. Ha.
Evet şimdi kimse vermiyor arkadaşlar diyecektim. Hindistan cevizi istiyor, bende var.
Bir de ekstra gül paralarım bilmem nelerim var.
Evet. Ne yapıyorum nasıl ya? Bende var ama hakkını kaybediyorsun şu an. Hindistan cevizi. Hindistan cevizi.
Ya bunu takacak mı?
Benim oğlum ne yapıyor burada ya?
Neyse arkadaşlar, herkes hakkını kaybetti. Evet, herkes hakkını kaybetti. Kanalıma abone olmayı, tintine bas. Bir dakika.
Benim çok da bilirim. Hiç de yatmaz.
Evet, tintine basmayı ve like atmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.